Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Arda ve arkadaşlar bugün 5 abone kazan diye bir site açtım. O sitenin linki açıklama kısmında var. Şimdi gördüğünüz gibi 5 abone kazan. Dediğim gibi sitenin linki açıklama kısmında var. Tıklayarak gidebilirsiniz. Ben şimdi kopyaladım. Google'a yapıştırdım ve benim sitem açıldı. Bu bana aittir arkadaşlar. Şimdi şuradan göstereyim. YouTube logosuna tıkladığınızda benim kanalım açılıyor otomatikman. Şimdi böyle YouTube kanalım diye bir yer açtım yani. Abone olup like atın, like atabilirsiniz. Şimdi kanal aboneliklerini aç ve alttaki linki tıkla. O kanala abone ol videosuna TT5A yaz. 30 dakika 30 dakika sonra arkadaşlar 5 abone kazan. Şimdi o videoyu tıklayacaksınız. Şimdi geliyoruz yorumlarına, siz yazacaksınız TT5A, hepsi büyük harflerle. Yalnız kanal abonelikleriniz açık olması lazım. TT5A yazdıktan sonra otomatikman size 5 abone gelir yarım saat sonra.